Bu iyi. Sizin öğrenciler de burada da. Siz yorulmadınız mı? Nasıl yok daha, ben niye terledim? Uy, acayip terledim da. Başka kim geldi? Oy, bıcırık palyaço geldi. Oy, çok eğlenmiş benim uşaklarım. Oy, oy. Sonra yine geliriz biz. O zaman bizler gidiyoruz. Bir başka zaman yine görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Hoşça kalın uşaklar. Görüşürüz, görüşürüz.
Bakalım.
Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat. Ah Karagöz, ah.
Evet çocuklar, semazenimize şöyle güzel bir alkış, alkışlarla gönderiyoruz onu.